Bizim Huggy Wuggy arkadaşlar burada. Bak Huggy Wuggy arkadaşlar. Burada Huggy Wuggy var arkadaşlar. Huggy Wuggy. Her üzeri tam Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy arkadaşlar. Şuna bak. Huggy Wuggy bildin. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Hanesine stop. Ha ha. Dişler çok korkunç. Bak böyle. Kuyruğu böyle, burası tipi böyle. Ben Huggy Wuggy'yi çok benzettim. Dişleri böyle mavi renk oldu ve bir de kafası böyle ya, çekiç olmuş ya. Çekiç köpek balığı arkadaşlar bunun adı ama Huggy Wuggy'yi çok benzemiş arkadaşlar. Çekiç kafasından şeyden olması. Ve bye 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 bye. La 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 la.